Sen gerekeni yaptın, haklıydın. Klavye piyano çalarken çekeriz sonra ya bir şeyler.
Olur. Burada da diğer enstrümanlar var.
Gitarlar burada yatıyor. Şu arkada bir tane elektronik keman var. Onun manyetiği falan yapılacak. Manyetiği yok ya da kırık bozuk öyle bir şey.
Bu bir piyano masası gibi duruyor ama.
Şu anda bizim ultrasonic screwdriver yapamadığı için yıllar önce <laughs> böyle yatıyor ne yazık ki.
<laughs> Tornavida'ya selam olsun.
<laughs> İzlerse anlar zaten kendisi.
Herhalde ya. İzlerse ekrana kafa atabilir.
<laughs> Şöyle kitaplık var. Ufak tefek bir şey.
Bu odayı kendime göre düzenledim. Bence gayet de güzel oldu. Bu odadan çıkmıyorum abi. Şurası göçtü artık.
Burukan'ın şurası.
Keyif bölgesi.
Şu. <laughs>
Ayakları da uzatıyorum buraya. Patlamış mısır. En güzel yaptığım şey.
Mis.
Acayip patlamış mısır yaparım. Buyurun, herkes davetlidir bu arada.
Öyle deme lan şimdi. <laughs> üç yüz dört yüz kişi nereye sığacağız?
Gelsinler gelsinler abi. <laughs> Sığdırırız, sıkıntı yok. Ev büyük, yüz seksen metrekare. üç artı bir. <laughs> Arada bile yer var baya.
Aa.
Böyle yayılırız. Alırız gitarı.
Tabii büyük ev aslında, güzel ev.
Aynen. Ee,
Kendi evin, ev arkadaşlarından kurtuldun.
sohbet de sardı değil mi? Güzel.
Ne güzel gidiyor işte yani sonuçta.
Tamam. Bu arada ha...
Ben bunu iki üç bölüm falan yaparım yalnız.
Tamam, müziğe, müziğe dönecek olursak abi müziği çok kolay sanmayın.
<laughs>
Yani müzik gerçekten zor. Hani bana şey <laughs> bana şey diyen oluyor. Piyano çalmak istiyorum. Evet, çalışalım. Ne kadar zamanda öğrenirim? Abi ne kadar zamanda neyi öğrenirsin <laughs> yani? Piyano çalmayı ne kadar zamanda öğrenirim? E, on beş dakikada da öğrenebilirsin. üç ayda da öğrenemeyebilirsin yani. O kişisel yeteneğe bağlı. Ha, on beş dakika dediğim şöyle, hani anca parmak egzersizi öğrenirsin. O da o kadar yani. Bak ben gitar çalıyorum deyip de böyle e, meşale şeyler, meşale ne ya? Ateş var ya.
Ateş.
Şş, adı aklıma gelmedi ya.
Sahil ateşi.
Şömine diyesim geliyor.
Şömine.
Ne onun adı?
Kamp ateşi.
Campfire. Ha, campfire.
Kamp ateşi.
You know? Kamp ateşinin karşısında böyle kızlara artistik taslamak için üç tane akor öğrenip şarkı çalan çocuklar gibi müzik öğrenmek istiyorsanız bence yapmayın. Ya da o yolla başlayıp da daha sonradan profesyonelliğe giden insanlar da var.
Yani
Onu da takdirle karşılıyorum ama müziği siz yapın, kızlar size gelir, sıkıntı yok yani.
siz ama müziği müzik yapmak için yapın önce.
Evet.
Gerisi kolay. Merak etmeyin.
Ya işte benim ailem, annem hariç e, müzik yapmama pek olumlu bakmıyorlardı. Çünkü ailede kimse müzikle ilgilenmiyor. Ablam biraz akordeon çalıyordu. Ondan zaten heves ettim ben. Babam bana ork almıştı. Ya istemiyordu. Babam benim böyle bir hani doktor, hala üniversiteyi bitirdim. Babamdan şöyle bir teklif geldi abi. Sen e, ben seni çalıştırayım, dershaneye yazdırayım. Evet baba. E, sen doktor ol. Doktor ol mu? <laughs> Artık orada anestezi yaparken ben çocuğa keman çalarım değil mi? Bu ne lan?
Çocuğun
Olmuyor abi yani, olmuyor. Hani olmaz. Bir insanın kalıbı neyse odur. Ötesi geçeme, ötesine geçemezsin yani. Ha, onu diyeceğim. Müzikte bir yere gelmek istiyorsanız hedeflerinizi çok yüksek tutmadığınız sürece ve o orada çalışmadığınız, istikrar, istikrarlı çalışmadığınız sürece hiçbir yere gelemezsiniz. Maalesef bu böyle. Hani heves kırmak gibi bir şey olacak ama müzik zor. Öyle düşünülen kadar kolay bir şey değil.
yani eğitimsiz olarak sağdan soldan alacağınız bilgilerle ilerleyeceğiniz mesafe cidden çok kısıtlıdır. Bir anda önünüze kocaman bir duvar çıkar ve bu duvarın ismi ne yazık ki notadır.
Evet, bir yerde takılıp tökezlersiniz yani.
Tab gitaristleri mesela şu anda çok revaçta. Ee, özellikle bu tablatür mevzusu notayı öldürmeye kadar gidiyor şu anda. Çoğu gitarist sadece Gitar Pro, tab, ne bileyim işte akorların Türkçe ismini bile bilmiyor yani. A, M, G, C olarak söylemen gereken insanlar var.
Kodlamayı bilmiyorlar, evet.
Aynen. La minör diyorsun, böyle bakıyor. O ne? A, M diyorum. Ha öyle desene diyor. E yavrum Türkçe hani?
Abi gü- güzel sanatlardan öğrencim vardı üniversitede. Üniversitede okuyor bu kız. Benim öğrencimdi. Çok basit bir soru sordum. Do majörün ilgili minörü nedir? Eee Fa mı hocam? Diye bir cevap geldi.
M.
Telefonu kapattım. Ya öyle böyle insan çok ya. Hani boş beleş insan olmayın. Yani öğrenmek için bir tarafınızı yırtın abi. Yırtmadan olmuyor. Çabalamadan olmuyor. Hala hala dediğim ben kaç yaşında, altı yaşında başladıysam, otuz iki yaşındaysam on sekiz yıldır piyano çalmaya çalışıyorum. Hala çalışıyorum. Hala öğretmenim var. Hala onda, ondan öğrenmek için çok uzun yollar kat edip haftada bir gün iki gün yanına gidip ödevlerimi çalışıp gidiyorum. Yani bunun sonu yok. Kesinlikle yok.
Şu andaki hocanın ismi ne?
Hakan Ali Toker.
Çok seviyorum kendisi.
Çok, çok şeker, bıyığına hastayız onun.
Çok çok değerli bir insan. Çok. Yani esprili ve yetenekli, çok iyi bir piyanist. Öyle kendisini çok fazla duyurmayı sevmiyor. Aslında ben de sevmiyorum. Beni böyle hani herkes tanısın, bestelerimi bilsinler diye böyle çalışan, çabalayan insan olsaydım bütün bestelerimi alıp tek tek çekip YouTube'a koyardım. Yapmadım abi hani.
Ki nitekim de zaten profesyonel arkadaşların da var.
Evet.
Muhtemel olarak her bir parça için en fazla bir hafta gibi bir süre alırdı her şeyin bitmesi zaten.
Şöyle tabii.
Peki Burukan hocam,
Evet.
en kolay ve rahat nasıl müzik öğrenilir?
En kolay ve rahat işi bilen bir öğretmenle. Yani şöyle bir body ya da fitness hocasına gidiyor ya da bir aikido, tekvando her neyse spor dalının hocasına gidiyorsunuz. Hoca ne kadar yetenekliyse öğrenci de o kadar yetenekli oluyor. Hocanın doğru ve düzgün öğretmesi lazım. Çünkü hoca müzikte bence en önemli unsur. Yanlışınızı noktasında anında düzeltip size doğrusunu göstermesi lazım ki hocalık vasfı direkt otursun. Müzik kolay öğrenilmiyor. Ee, ve şu var abi, ben şuna çok denk geldim. Yaşadım, kendim de yaşadım. Ee, özel dershanelerde, kurslarda ayda, hatta halk eğitimde bedava. Ayda kırk lira, elli liraya, seksen liraya keman dersi alan öğrenciler var. Maalesef. Ve o keman dersinden hiçbir şey alamazsınız. O gitar dersinden hiçbir şey öğrenemezsiniz. Caddelerde rüzgardan öteye gitmez. Gidemez yani.
Zaten <laughs> benim onunla giden bir iki arkadaşım oldu, heveslendirdim.
Ve o caddelerde <laughs> rüzgar ya.
Bu arada Guitar Hero'dan bahsettik yani birkaç e, sohbet öncesinde. Ben bir arkadaşımı artık Extreme Plus çaldığı için davulunu dedim oğlum sen eller olmuş. Şimdi pedal tamam oto. Dedim git bir kursa oğlum, davulu öğren, bak gayet yatkınsın. Şu anda çocuk bir yıldır sırf ders alıyor. Ve çok güzel davulcu oldu çocuk.
Çok iyi.
Her neyse. Bu halk eğitime gidip burada Barış Manço Kültür Merkezi'ne gidip Barış Manço Kültür Merkezi'ndeki hocalar onu yapmıyor da halk eğitimdekilerde şöyle bir mevzu var. Geliyor gitarist hoca. Yani kendine bir de gitarist diyorlar ya böyle her seferinde.
elli tane gitar öğrencisi var karşısında.
elli tane öğrenci var. İlk yaptığı şey bir şov yapıyor. Çalıyor bir şeyler. Çocuklar böyle bakıyor, ne oluyor?
Arda style.
Biz nereye geldik amına koyayım oluyor çocuk böyle.
<laughs>
Ondan sonra herif başlıyor işte, zaten dersin yarısı bitmiş. Diğer yarısında da işte benim şurada arkadaşım var, benim ismimi verip ondan gitar alabilirsiniz. Size indirim de yapar deyip kendine oradan bir de iskonto sağlıyor.
Tabii.
Aa, e ders? üç yıldır ders al, gitar dersi alan bir çocuk var.
Ben bir örnek göstereceğim abi. Sözünü kestim.
Çocuk
Muğla'da, Muğla'da yaşadım. Muğla'da öğrencim ben gitar kursuna gittim dedi. Ne öğrendin dedim, bana bunu yaptı.
Ne kadar gitmiş peki?
Üç buçuk ay.
<laughs> Ulan ben kendi kendime öğrendiğimde üçüncü ayda şarkı çalıyordum ya.
Şunu çalıyorlar bir de. Orada yanlış basıyor abi. <laughs> Bilerek yanlış basıyor. Ya ilginç. Halk eğitime gitmeyin arkadaşlar.
Çocuk...
Halk eğitime gitmeyin. Halk eğitimde ben de öğretmen olacaktım. Olmak istemedim. Ee, gitsem olurum ama bir şey öğretebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü orada böyle kasap mantığı var. Hani e, bir tane bir şey öğreniyorsunuz. Onu da günlere, aylara yayarak.
Sırlar odası.
Manyak.
<laughs> Salih gelecek şimdi.
Günlere, aylara yayarak öğretiyorlar. Ve o kalıcı bir eğitim olmuyor. Eğer e, ders almak istiyorsanız güzel bir insandan, iyi bir öğretmenden ders alın ki kalıcı olsun, hayat boyu taşıyın bunu.
Şimdi benim bahsetmek istediğim konu şuydu. Dedim ya, çocuk üç yıldır gitar kursuna gidiyor. Şimdi tamam güzel, fingerstyle bir olmuş gibi. üç yılda anca ite kaka zorlanmış belli. Parmaklar kasılıyor hala eller o üç yıl çalışmasına rağmen. Çocuğa dedim peki pena kullanmayı biliyor musun? O ne dedi? Şimdi kullanmayı bilmemek tamam. Kullanamamak tamam. Ama bilmemek dahi. Hani hocası göstermemiş bile, bak oğlum bir de böyle bir tekniği var bunun.
Penanın ne olduğunu bilmiyor. Pena o plastik olan bir şey.
Penanın ne olduğunu bilmiyor. Aldım elime gösterdim, bir şeyler çaldım. Aa diyor, nasıl çalıyorsun öyle? Halbuki hiçbir şey yapmıyorum. Sadece beşli power akor basıyorum. Böyle onların arasında gidip geliyorum falan. Çocuk çocuğun o daha çok hoşuna gitti mesela. Onu daha çok cezbetti. Çocuk benden daha iyi çalıyor fingerstyle.
Ya şöyle, genelde bunu hangi kitle izler bilmiyorum ama öğretmen kitlesi de izliyorsa lütfen e, ricam şu: bir şeyi önce kendiniz öğrenin. Hani geniş çaplı öğrencilerin size sorduğunda cevaplayamayacağınız hiçbir şey kalmasın. Kaçış noktanız kalmasın. Bilmiyorum demeyin. Öyle öğrenirseniz insana da öyle daha fazla faydalı ve yararlı olursunuz. Müzik böyle abi. Müzikte başka hiçbir şey yok. Ben mesela hocalarım, benim gerçekten iyi hocalarım vardı. Mesela ODTÜ Senfoni Orkestrası şefi Umut Asil. Buradan selamlar söylüyorum kendisine. Aynı zamanda o senfoninin kurucusudur kendisi. Ee, benim armoni hocamdı ve ondan çok şey öğrendim. Sadece iki haftada. Sordum, her şeyi sordum. Öğretmeninize her şeyi sorun. Her şeyin cevabını alın. Ee, öğretmeniniz bilmeyebilir. Çok zor bir şey olabilir. Çok değişik bir şey olabilir. Hiç görmediği bir şey olabilir. Bu sefer siz araştırın.
Veya başka bir, yani bir sürü kişi var, internet elinizin altında sonuçta.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bazıları cidden çok egolu olabilir ama çok da naif ve her konuda yardımcı olmak isteyen insanlar da var. Mesela Flört'ün davulcusu Hakan Çağlar. Ee, ben Flört'ün eski dostum parçasını Moldova'dayken böyle kendim kulaktan çıkardım. Aa, bu akorlarmış dedim böyle. Onu amatör bir şekilde çektim koydum. Hakan abiye gönderdim mesajla. Ben de ekliydi. Şimdi konserleri oluyor, bir şeyleri oluyor. Yoğun insanlar. Mesela o tarz insanlara soru sorduğunuzda da sitem etmeyin hani cevap vermiyor diye.
Yoğun oluyor, evet.
Sizin gibi yüzlerce kişi yazıyor onlara. Biraz anlayışla karşılıyor. Her neyse Hakan abi bir buçuk ay sonra falan açtı mesajı, okumuş. Çok güzel olmuş dedi. Şimdi bir övdü, tamam. Hani onu açıp dinlemesi bile benim için ayrı bir zevk, keyif hani. Açıp dinledi, hani beni kale aldı. Bak şurada hata yapmışsın. Şunları düzeltirsen daha güzel olur. Şöyle düzeltebilirsin diye açıklamasını yaptı. Ne kadar güzel bir şey olduğunu düşünebiliyor musunuz?
Nimet gibi abi, ekmek gibi öp başının üstüne koyuyor.
Adam zaten şeker gibi böyle hani. Hani baktığın zaman böyle salak salak sırıtasın geliyor hani böyle. O kadar şeker bir herif. Hani grupça iyiler ama Hakan abi benim gözümde ayrı bir yerde. Yani bu şekilde yani insanlara soru sormaktan korkmayın yani. Sorun. Bilmediğinizi sorun, araştırın.
Bana hangi tür sorular geliyordu Sergen? Nota nedir? Müzik nedir? Ses nedir?
Ne?
<laughs> Her şeyi nedir? Her şeyi cevaplayın. Her şeyin bir cevabı var. Ee, başka?
Burada şimdilik bitirelim. Bir iki bir şeyler çalarız ederiz. Onları da ayrı bir video olarak koyarım.
Onlar da gelince koyarız.
Aynen. Evet, sohbetimizin şimdilik sonuna geldik. Daha sonraki videolarda sizin de yorumlarda soracağınız sorular, merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa sorun, çekinmeyin. Onlara da videolarımızda yer vereceğiz. Burukan Kuş ile Müzik Dersleri YouTube kanalımızın ismi, zaten etiket ve açıklamaya link olarak ekleyeceğim. Yakında nota dersi, müzik dersi başlayacak.
Çok yakında. Çok yakında.
Aynen. Yavaş yavaş başlayalım çekmeye.
Başlayalım, evet.
Görüşmek üzere.